Yavaş yavaş hazırlıklar var herhalde, değil mi?
Evet.
Bundan sonra yana mı taşınacağız?
İnşallah.
İnşallah. Orada ufak tefek herhalde eksikler kaldı. Onları da halledip orada satış yapacağız.
Evet, inşallah.
Allah. Sağlığınız, hayır duanız. Hayır duanız. Hacıömerli köyümüz bizim bütün köylerimiz gibi yine kıymetli bir köyümüz. Biliyorsunuz bir süre önce Hacıömerli'mizde doğalgaz hatlarımız döşendi. Belki de bilmiyorum İzmir'de başka köy var mı? Muhtarım daha iyi bilir. Başka köy var mı bilmiyorum ama belki de İzmir'de nadir doğalgazı olan köylerimizden bir tanesi oldu. Doğalgazımıza kavuştuk. Akabinde İZSU'muz, İzmir Büyükşehir'imiz bir su hatlarının yenilenmesi noktasında bir çalışma yaptı. Bizler de bu çalışmalardan sonra bir takım yol tadilatları, yolların tekrar düzenlenmesi, kazılan yolların noktasında Aliağa Belediyesi olarak onların düzenlemesini yaptık. Bildiğiniz gibi yakın bir muhitimizde Mesleki ve Çevresel Hastalıklar Hastanesi inşaatı devam etmekte. Bu hastane her ne kadar mesleki hastalıklar, sanki iş kazaları olunca faal olacakmış gibi bir izlenim var. Bu hastanede tüm poliklinikler olacak. 200 yataklı bir hastanemiz. Toplamda 1500 civarı istihdam sağlayacak da bir hastane. Hem bölgemizin sağlık sorunu konusunda ciddi bir açık kapatacak, hem de istihdam konusunda ciddi bir faydası olacağını düşünüyoruz. Keza yine bölgemizde bir Ulaştırma Bakanlığı koordinasyonunda bir yat tersanesi çalışması var. Bu yat tersanesi de bittiğinde bizlere söylenen takribi 10.000 ila 15.000 arası kişiye istihdam sağlayacağı söyleniyor. Tabii bu gelişmelere baktığınızda Hacıömerli köyümüz de önümüzdeki süreçte hem sosyal hem ekonomik anlamda ciddi bir ivme kazanacağının da göstergesi. Daha sonrasında Karanfil Sokağımızda bir parkımızı inşa ettik. Keza Taş kahvemizde bir takım talepler vardı, denizi göremiyoruz diye. Üst tarafa bir teraslama gibi bir çalışmamız oldu Taş kahvemizde. Ve kadınlarımızın da bizden, özellikle üretici kadınlarımızın beklentisi şu Çanakkale yolunda bir şöyle bir köylü pazarımız olsa diye bir beklentisi vardı. İnşallah onun da imalatını gerçekleştirdik. Yakın zamanda ufak tefek eksikleri de giderildikten sonra bu köylü pazarımızda ürettiklerimizi satabileceğiz inşallah. Mesire alanı talebiniz var. O konuda arkadaşlarımız çalışmalarını yapıyorlar. Herhalde önümüzdeki yaza mesire alanımızda da kavuşacağız Hacı Ömerli'mizde. Halı sahanın o bölgeyle ilgili bir talebimiz vardı. Orada da bir sosyal tesisimiz olacak.
İnşallah Hacıömerli köyümüz önümüzdeki süreçte daha da gelişerek devam edecek. Her zaman söylediğimiz bir şey var. Evet, araziler değerlenecek, çok daha değerlenecek. Sizler arazilerinize sahip çıkın. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Burada bizleri ağırladığınız için de hepinize teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum.
Bildiğiniz gibi Aliağa'mız çok gelişiyor. Bölgesinde gıpta ile seyredilen bir petrokimya, sanayi ve endüstri şehri ama bunun yanında biz diyoruz ki sadece sanayi ve endüstri değil, Aliağa'nın birçok potansiyeli var. Bakın biraz önce belediye başkanımız da bahsetti. Buraya gelecek olan bu büyük hastane, yine buraya gelecek olan bu yat limanı projeleri ve bu bölgeye gelecek olan yatırımlar, hele hele otoyolun buraya gelip de buradan bitmesi noktası bu bölgeyi adeta İzmir'in bir metropolü haline getirdi.
Hoş bulduk. Çok sağ ol. Sen rahatsız olmadın. Hamdolsun. Gayet iyiyiz.
Belediyemizin yapmış olduğu yol çalışması, ova yolları, köylü pazarı, Karanfil Sokak'ta yapmış olduğu bir park düzenlemesi için kendilerine çok teşekkür ederiz. Sayın Kaymakamımız, Belediye Başkanımız bugün Hacıömerli mahallemize mahalle ziyaretinde bulundu. Halkımızın dertlerini, sorunlarını dinledi. Kendilerine çok teşekkür ederiz.
Öncelikle Başkanımız Serkan Acar'a çok teşekkür ediyorum. Köylü pazarımız kuruluyor. İnşallah bu ürettiklerimizi orada satmak istiyoruz. Yani sade tek değilim. Hep bayanlar var. 5-6 bayanımız var. Başkanımız asla ve asla kırmadı. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah eğer ki orada pazarımız açılırsa sadece bunlarla değil daha çok şeyler üretip pazarlamak istiyoruz.
Köyümüzde işte bulgurundan, adaçayı, yumurta, kendi domateslerimizden konservemiz, zeytinyağımız, çitlembek yağımız, sabunumuz, zeytinyağı sabunumuz var. Turşumuz var kendi ürettiğimiz. Yani hepsi kendi emeğimiz. Aliağa Belediye'mizin bize kazandırmış olduğu köylü pazarını açacağız. Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Çok sağ ol. Haydi Allah'a emanet. Çok selam söyle. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.